Merhaba, bugünün İran yemeği domatesli pirinç. Bu yemeği pişirmek için gerekli malzemeler: pirinç, soğan, domates, patates, salça, karabiber, zerdeçal, tuz, tereyağı ve yağ. Patates, domates ve soğanları küçük parçalara kesiyoruz. Bu yemeğin pişirmeyi çok kolay ve çok lezzetli. Soğanları zerdeçal ile kızartıyoruz. Ve bu seviyeye gelince patates ve salçanı ilave ediyoruz. Birkaç dakika sonra patatesleri ekleyin. Şimdi bir bardak kaynar su ilave ediyoruz ve patatesleri pişmeye bırakın. Şimdi pirinç, karabiber ve bir bardak kaynar su ilave edin ve pirincin suyu bitinceye kadar kapağını kapatın. Pirincin suyu bitince tereyağı ilave edin ve kapağını kapatın. Bu yemekle şiraz salatı çok yakışıyor. Afiyet olsun.